Tabii çok teşekkür ediyorum. Ee, bu rakamlar gerçekten beni çok derinden üzdüğü ve sarstığı için bu rakamları özellikle üç ilimiz üzerinden vermeye çalıştım.
Hı hı.
Ee, birincisi Gaziantep, nüfusu iki milyon iki yüz yirmi bin ne karşılık dokuz yüz doksan sekiz milyon dolarlık Ekim ayında, Ekim iki bin yirmi beş ayında ihracat yapmış. Ee, Hakkari, yani başımızdaki ilimizde nüfus e, sayısı yetmiş sekiz bin, yaklaşık yedi milyonluk bir, e, yedi milyon dolarlık bir e, ihracat yapmış. Ama Van'a baktığımızda Van'ı, e, Van'ın nüfusu bir milyon yüz yirmi beş bin, yaptığı ihracat maalesef iki milyon. Bu rakamlar gerçekten Van'da görev yapan hem bürokraside hem siyasette hem de e, sivil toplum kuruluşlarında e, şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Van neden bu durumda? yetmiş sekiz bin nüfusu olan Hakkari'de bile e, yedi milyon dolarlık bir ihracat yapılırken Van bu potansiyeline karşın ve bu nüfusa karşın e, neden iki milyon dolarlık bir ihracat yapıyor diye herkesin düşünmesi gereken bir e, konu olduğu için ben de bu yüzden paylaştım.
Hı hı.
Bu rakamlar kendi başına sadece ticareti göstermiyor. Bu aynı oranda istihdama da işaret ediyor. Yani sizin yapmış olduğunuz ticaret hacmine göre istihdam da aynı oranda e, oluyor. Maalesef Van'da işsiz e, genç nüf-, eğitimli nüfus sayısı bunun gibi çarpıcı. Yani e, normal e, devletin ve TÜİK'in belirlediği rakamlar yüzde on on bir civarlarında olsa Van'da genç işsiz nüfusun oranı yüzde otuzun üzerinde maalesef. Bu da buna işaret ediyor. Yani bu, bunun temel nedeni e, Van doğru yönetilemiyor, Van iyi yönetilemiyor. Van'ın e, ne turizm açısından ne sanayi ne de tarım ve hayvancılık açısından potansiyelleri açığa çıkarılıp ticarete dönüştürülmediği için biz bu rakamları ben bir iş insanı olarak ve iktisat işletme okumuş bir insan olarak bunu böyle okuyorum ve gerçekten benim yüreğimi parçalıyor. Bu yüzden bu rakamları paylaştım.
Hı hı. E, İkinci sorum ise Hakka, e, Hakkari'nin nüfusuna, e, nüfusuna oranla Van'dan daha yüksek ihracat yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bize ne anlatıyor?
E, tabii bu da yine e, aslında bize çok şey anlatmıyor. E, şu açıdan belki Hakkari'li hemşerilerim yanlış anlamasınlar. Orada herhalde maden ocakları olduğu için yani aynı oranda istihdama e, katkı sunmuyor bu. E, bazı kartel, tekelci firmaların e, Hakkari bölgesinde e, e, maden işi yaptıkları için bu ihracat rakamı bu neviden yükseliyor. Maalesef biz onu da biliyoruz. Hakkari'de de yeteri kadar yatırım altyapısı yoktur. Bunu sadece e, insanları bir rakamlarla biraz düşündüreyim diye yazdım. Asıl çarpıcı rakam e, örnek Gaziantep'tir. E, şeyi böyle biraz daha e, okunsun, insanları düşündürsün diye Hakkari'yi yazmıştım.
Ga- Ga- e, Ka- Gaz- <laughs> Antep'i nasıl örnek alabiliriz bu konuda? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi demin de söylediğim gibi bu rakamlar bize aynı zamanda şeyi gösteriyor. Yani il nüfusunda sanayide istihdam etmiş olduğunuz oranları gösteriyor. Yani bu da şuna tekabül ediyor. Yaklaşık ben bir araştırma yapmıştım.
Hı hı.
Gaziantep yanılmıyorsam nüfusunun yüzde onundan fazlasını istihdam ediyor sanayide. Bakın bu e, kaç bine tekabül ediyor biliyor musunuz? iki yüz yirmi binden fazla insanın istihdam edildiğine tekabül ediyor bu. Benim bir
O zaman bizim sanayi eksikliğimiz var. Bunda mı yatırım yapılmalı?
Yani bizde e, sanayi potansiyeli e, çok fazla yok. Fakat ihracatta dönük yapabileceğimiz işler tarım ve hayvancılığa yatırım yaparak, tarım ve hayvancılığı ayağa kaldırarak biliyorsunuz ve Van'ın ilk ve tek markası e, şeydi, Van Et'ti. Mesela borsaya giren. E, maalesef şu anda borsada bizim herhangi bir firmamız yok. Van Et, e, mesela Van Kundura, e, işte e, Van Yün İplik Fabrikası, yirmi yıl önce olan, otuz yıl önce e, olan ihracat potansiyelimiz maalesef bugün yok. Bu fabrikaların hepsi tek tek kapatıldı. Bugün inşaat malzemelerine yönelik kısmi kentin yüzde birini bile istihdam edemeyen bir durumdayız maalesef. Bakın yüzde on nerede, yüzde bir nerede, yüzde birini bile bu konuda istihdam edemiyoruz.
Evet.
Bu duruma gelebilmemiz için e, yerel yönetimlerle merkezi yönetimlerin özel sektörle el ele verip hem sanayi, tarım, hayvancılık ve e, turizm potansiyelini açığa çıkarmak için gerekli yatırım altyapılarının iyileştirilmesi gerekiyor. Maalesef hala Van'ın Van'la Tatvan arasındaki kesintisiz demiryolu yok. Hala Van'da bir lojistik merkezi yok. Sınır kenti olması e, nedeniyle bir serbest bölgesi yok. Dolayısıyla bütün e, ekonomiyi ve istihdamı ayağa kaldıracak kaynaklar kurutulmuş, üstü kapatılmış vaziyette. Onun içindir de Van bölgede en fazla işsizliğin ve yoksulluğun e, olduğu ve e, zenginlik, zenginlerle fakirler arasındaki makasın en fazla arttığı yer maalesef Van'dır yani.
Evet. Ee, bir iş, bir iş insanı olarak Van'daki girişimcilere ne tavsiye edersiniz? En büyük eksik nerede?
Şimdi tabii e, benim genç kardeşlerimin e, şevki kırılmasın. E, eğer zenginliğin yolu yani veya girişimciliğin yolu, yanlış kavramlar da kullanmayayım. Girişimciliğin yolu iktisat okumaktan geçiyor idiyse veya mühendislik bölümü veya diğer dalları okumaktan geçiyor idiyse bütün bu iktisat bilim dallarını okuyan insanların hepsi dünyanın en iyi girişimcileri olması gerekiyordu. Yani maalesef bu demek ki eğitim sistemimizin pratik hayatla bir bağı yok. Siz ancak okulunuzu bitirip okulda, üniversite dahil okuma yazmayı öğreniyorsunuz. Girişimciliği siz pazarda, piyasada öğreniyorsunuz. Böyle bir handikap var. Hiçbir mühendis e, mühendislik bilimini fakülteden öğrenmiyor. Mezun olduktan sonra sahadan öğreniyor. Bugün bir ziraat mühendisimize sorun e, lütfen, yani ceviz e, dalda mı yetişiyor yoksa toprağın altında mı yetişiyor diye, yani aşağılamak için söylemiyorum, özür dilerim. Bilmiyordur yani bunu. Bunu ancak mezun olup e, piyasada çalıştığı zaman, bir çiftçinin yanında çalıştığı zaman bunu öğreniyor. Yani burada en büyük handikaplarımızdan bir tanesi de yüz yıl önce yazılmış olan e, ezbere dayalı bir eğitim müfredatı olduğu için e, eğitim sistemimizin pratik hayatla bir bağı ve karşılığı olmadığı için çocuklar okulu bitirdikten sonra hayata atılmaya çalışıyor, başarılı olmaya çalışıyor. Ülkemizde ve dünyada başarılı olmuş olan birçok girişimci kendi mesleğinde başarılı olmamıştır.
Bunlardan çoğu da üniversite mezunu değil. Ülkemizde ve dünyada başarılı olmuş binlerce istihdam sağlayan ve holding olan şirketlerimiz maalesef eğitimli insanlar o insanların yanında ya mühendis olarak ya şef olarak ya da danışman olarak çalışıyorlar. Yani ülkemizin böyle bir handikapı var. Ülkemizin, kentimizin bu handikapı aşması için her yerde şu örneği veriyorum. Eğitim sisteminde şuna geçmesi lazım. Bizim e, kentimiz de maalesef şeye yönelik gelişmiyor. Yani üretime dayalı bir ekonomisi yok, tüketime dayalı bir ekonomisi var. Ülkenin de öyle. Tüketime dayalı bir ekonomi olduğu için bugün piyasada en fazla ihtiyaç olan şey eleman ihtiyacıdır. Turizmde çalışacak, kafe sektöründe çalışacak eleman ihtiyacıdır. Şimdi bu tür elemanlar dünyadaki örneklerine baktığımızda üniversitenin yarısı otel ve restoranttır, yarısı da teorik eğitim aldığı üniversite kısmıdır. Bir öğün teorik olarak eğitim yapar, alır, öteki öğün pratik olarak uygulamaya geçer ve bu çocuk mezun olduğunda zaten işe hazır kalifiye bir eleman olarak yetişiyor ve derhal iş buluyor. Dünyada bölümü olmayan fakülteler kapatılıyor. Bizim ülkemizde maalesef pratik hayatla bağlı olmayan her gün yeni bir fakülte açılıyor. Ve çocuklar adeta bir market müşterisi gibi buralardan mezun edilip piyasaya salınıyor. Çocuklar piyasada tutunmaya çalışıyor. Tutunmayınca mecburen ya madde bağımlılığı, ya seks işçiliği, ya farklı bir e, sosyal çürümüşlüğe doğru evriliyor. Bu da beni çok çok üzüyor. Dolayısıyla bu sorunlar bizim kendi başımıza kent olarak aşabileceğimiz sorunlar değil. Bunlar merkezi hükümetin yerel e, yetkililerle birlikte ele alacağı topyekün bir seferberlik ruhuyla bu gençliği kurtarabiliriz ancak. Van'ın yedi bin yıllık bir tarihi var. Van ne turizmden, ne tarım ve hayvancılıktan, ne de ona bağlı sanayiden hakkını alamıyor yani. Van'daki fakirlik, yoksulluk, kent çeperindeki yerlere baktığınızda doğalgaz olmayan evler, su olmayan evler, maalesef böyle bir yoksulluk. Ama kentin içerisine baktığınız zaman da beş yıldızlı otellerde su gibi harcanan paralar var yani. Böyle bir adaletsizliği gidermek, e, giderebilecek bir e, irade sadece merkezi sistemlerdir. Merkezi sistemlerde de maalesef ülkemizin teşvik yasaları da e, ülkenin fakirliğini, yoksulluğunu ortadan kaldırabilecek e, yönde değil. Dünyada e, E, teşvik, dünyadaki teşvik sistemleri nihai ürüne teşvik veriyor, projeye teşvik vermiyor. Bizim ülkemizde maalesef projeye teşvik verildiği için projeler suistimal ediliyor. İyi niyetli insanları tenzih ediyorum. Projedeki paralar iç ediliyor ve ortada herhangi bir yatırım ve işletme kalmıyor. Dünyada ise hiçbir şekilde projeye destek değil, nihai çıkan ürüne. Diyelim ki siz domates ürettiniz, yılda yüz bin ton domates üretmeyi taahhüt ettiniz. Devlet size ürettiğiniz domateste kilo başına on lira, yirmi lira teşvik desteği primi vereceğini taahhüt ediyor. Ve herkes de nihai ürünün çıkması için büyük bir çaba gösteriyor. Ee, ülkeleri kalkındıracak olan topyekün bu eğitim sistemiyle teşvik sistemidir. Maalesef halk kendi başına hiçbir şey yapamaz. Belirlenen iktidarların ve hükümetlerin, devletin çizdiği sınırlar içerisinde insanlar tepinip dururlar. Çok büyük gayretlerle, ailelerinin gücüyle, dayanışmasıyla bir yere gelip bir işletme kuran insanlar ancak kendi hayatlarını idame ettirebilirler. Araştırma konusudur. Nedendir e, bu kadar bir geçmişi olan e, bir ilde bir holding çıkmıyor? Yani bin kişilik bir istihdam sağlayacak bir holding çıkmıyor. Bütün bunların nedeni işte bu yas, teşvik yasalarında ve eğitim sistemindedir diye düşünüyorum.